Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bomba gibi bir yeni sezon videosuyla karşınızdayım. Ama ondan önce tam üç gün sonra yirmi sekiz Şubat'ta harika bir çekiliş yapıyoruz. Twitch abonelerimden bir kişiye Modern Warfare veya Cold War ya da tam beş bin beş yüz C P vereceğim. Siz de Amazon Prime'de ücretsiz abone olup yirmi sekiz Şubat'taki çekilişe katılmayı sakın unutmayın. Dilerseniz videoya geçelim.
That we are okay, like nothing's ever broken.
Arkadaşlar yeni sezon resmen geldi ve bu sezonla birlikte neler oyuna dahil edildi bunlardan bahsedeceğim. İlk olarak oyunun güncelleme boyutuyla başlayalım. PlayStation beş kullanıcılarına on sekiz gigabayt, PlayStation dört kullanıcılarına on nokta beş gigabayt, Xbox One Series X ve S kullanıcılarına yirmi altı nokta beş gigabayt, Xbox One kullanıcılarına on beş nokta üç gigabayt ve son olarak bilgisayar kullanıcılarına on üç nokta yedi gigabayt boyutundadır. Yeni sezonun Battle Pass ödüllerine değinirsek, Battle Pass'i geliştirdiğimizde ücretsiz bir şekilde yeni silah Fara'ya, L C on S M G'sine ve Naga operatörüne sahip olabileceğiz. Buralara gelene kadar da bir sürü yeni silah ve içeriğe sahip olacağız elbette. Mesela sezon birde Groza ve Mekon silahını açamayan arkadaşlar için bu iki silah göreviyle birlikte ücretsiz bir şekilde açılabilecek. İlk başta Cold War'a gelen yeni multiplayer haritasından bahsedelim. Apocalypse orman konseptli bir altı versus altı haritasıdır. Bu haritayı hemen hemen tüm oyun modlarında oynayabileceğiz. Silah geliştirmek ve Battle Pass geliştirmek için harika bir fırsat diyebilirim, sakın kaçırmayın. Bu silahların yanı sıra R bir Shadowhunter Crossbow'u, Z R G yirmi milimetre Sniper'ı da zombi modunun bitmesinin ardından ilerleyen sezon güncellemesinde oyuna dahil edilecek. Zombi moduna geldiğimizde bu zombi modu bizi yakından ilgilendiriyor çünkü Warzone haritasında da bazı değişiklikler mevcut olacak. Bunların en büyüğü Vodyanoy gemisi tabii ki de. Bir teoriye göre bu geminin içerisinde zombilerin olduğu ve zombi etkinliği bittikten sonra haritaya atılacak nükleer bombalardan sonra Warzone haritasının tamamen değişeceği söyleniyor. Bunlar teori fakat çok güçlü kaynakların bahsettiği teoriler. Açıkçası Verdansk haritasının değişmesini çok istiyorum. Umarım böyle bir şey olur. Konumuza dönecek olursak Outbreak zombi modu büyük bir etkinlik ve bu etkinlikle birlikte birçok içerik de oyuna eklenecek. Yeni görevlerin yanı sıra yeni yetenekler, yeni field upgrade'ler, perkler ve kamuflajlar oyuna eklenecek. Ayrıca Outbreak ve Multi-Team modlarına iki yeni araç eklendi. Bunlar sedan ve light truck araçlar olarak yerlerini aldılar. Outbreak etkinliği yeni sezonla birlikte oyuna eklenecek ve on bir Mart günü sona erecek. Verdansk haritasındaki bu gizemli kargo gemisi bir sürü görev ve ödülleri de beraberinde getirecek. Tüm bunların yanında iki katı tecrübe puanı etkinliği de geliyor. yirmi altı Şubat akşam dokuz gibi başlayacak olan bu etkinlik bir Mart akşam dokuz gibi sona erecek. Bu etkinlikle birlikte geliştirmek istediğiniz silahlar varsa bunları kolaylıkla geliştirebilirsiniz. Arkadaşlar özetleyecek olursak açıkçası beni ilgilendiren kısım Warzone oyununa nelerin geldiği. Buna baktığımızda ise gizemli bir geminin sahile yanaşması, zombi etkinliğinin Verdansk haritasına entegre edilmesi ve bu etkinliğin verdiği görevleri yaptığımızda kazandığımız ödülleri merak ediyorum. İkinci olarak yeni silahlar ve operatörleri merak ediyorum. Bu silahların oynanışını test edeceğiz. Hangi eklentilerle çok daha kullanışlı olur bunlara bakacağız. Bunların dışındaki tüm değişiklikler doğrudan Cold War oyununa ait. Bu demek değil ki Warzone'a yenilik getirmemişler. İleriki günlerde hiç tahmin edemeyeceğimiz radikal ve köklü değişiklikler olabilir. Oyun bunlara zemin hazırlıyor da olabilir. Benim de beklentim ve umudum bu yönde zaten. Umarım şu nükleer bomba patlar ve Verdansk dışında başka bir haritada da Warzone oynayabiliriz. Videonun bundan sonraki kısmı Cold War oyununu ilgilendiren bölümdür. Ana lobi teması ve animasyonu sezon ikiye uygun hale getirildi.
Prestige seviyelerine dört yeni seviye eklendi. Prestige mağazasına yeni ödüller eklendi. Oyuna Bundle Locker ve Quick Equip özelliği eklendi. Bundle Locker özelliği ile sahip olduğumuz tüm bundle'ları kolay bir şekilde görebileceğiz. Bunun için ayrı sayfa yapmışlar. Quick Equip özelliği ile de Battle Pass veya mağazadaki herhangi bir eşyayı kolaylıkla kuşanabileceğiz. Zombi modlarındaki değişikliğe geldiğimizde ise yeni yetenek seviyeleri oyuna eklendi. Önceden üç seviye varken artık seviye dört ve beş oyuna eklendi. Field Upgrade olarak Frenzied Guard getirildi. Bu Field Upgrade kullanıldığında on saniye boyunca etraftaki tüm zombiler size hedef alır ve aldığınız tüm hasarlar sadece zırhınıza işler. Mermi modu olarak da Shatter Blast getirildi. Bu mermi modu ile birlikte mermileriniz patlayıcı hasar vurur. Her bir merminin patlama şansı vardır ve patlamalar zombilere ekstra hasar verirler. yirmi beş saniyelik bir cooldown süresine sahiptir. Arkadaşlar güncelleme genel olarak bu şekildeydi. Sizler nasıl buldunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çekilişe katılmayı da unutmayın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sonraki rehber ve oynanış videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.